Gece 3'te aynı yatakta bu yanlış. Evli barklı bir adamsın bir kere haram. O yüzden sen bu şu an yaptığın hatanın bedelini ödüyorsun.
Kuzen bu arada kızanlardan bir tanesinin hayaliymiş seninle konuşmak.
Dur o zaman. Adım ne dedin?
Ümit abla.
Ümit, sen bizim çocuğumuzsun, tamam mı? Biz Ümit'le maça girdik, sen de zorla girdin.
Hadi bakayım yuva yıkan zampara koca. Tamam, o da Ümit kurdu, beni de o aldı.
Aynen. Barışmamızı istiyor çocuk. Ümit'le beraber oynayacaktık. Sen niye daldın ki içeri hemen?
Ya çünkü normalden arayınca açmıyorsun mecbur, ben de Ümit'i aradım dedim beni oyuna.
Senin gibi bir babası olduğu için bu çocuk gerçekten çok şanssız. Allah kahretsin seni. Adi herif. Bir de oyunun içine girdi ya. Şurada kafa dağıtalım. İki el PUBG oynayalım dedim oğlumla.
Belim tutuldu belim. Arabada bak günlerdir arabada yatıyorum lütfen.
Gelme sakın eve meve gelme. Arabada yat. Ne yapıyorsan yap. Evin önünden de git o arabayı başka yere park et. Bu Emin kim? Emin arkadaşım mı Ümit?
Hayır abla.
Hayır vallahi mı?
Aynen.
Milletin yanında tartıştık ettik, ayıp oldu ya.
Buradayım.
Kusura bakma ya. Ben fark edemedim birinin olduğunu.
Ya senin yüzünden.
Ben fark etmedim, ne bileyim, Allah Allah, görmedim. Zannettim ki çocuk biz tek başımıza açtı. Herkese açıkmış.
Hayır senin yüzünden tartışıyoruz şu an.
Benim yüzümden mi? O karının evinde kalan ben miyim? Yatağında yatan ben miyim?
Ya kahve döküldü kahve. Evde 1+1 ev zaten, nerede kalacağım başka? Kutuya da döküldü aynı kahve.
Ümit abla böyle yalan söyle.
Niye kaldın? Hayır. Niye kaldın? Niye kaldın?
Sokağa çıkma yasağı başladığı için olabilir mi?
Tamam, sokağa çıkma için kaldın. Niye peki o kız hikaye attı? Sen yatakta yatarken ki resmini Instagram'da paylaştı.
Ya o onun problemi.
Story olarak.
Benim ne suçum var burada?
Beni niye gizliyor? Beni niye gizliyor? Oğlumu gizlemeyi unutuyor. Beni gizliyor. Hı?
E tamam da yani ben mi dedim ona fotoğrafı at diye? Sence öyle bir fotoğraf paylaştırır mıyım ben?
Desen paylaştırmasın hocam.
Bak istesen paylaştırmazsın diyor.
Ya nasıl paylaştırmayayım? Ben uyuyorum ya.
Sen niye girdin yine takıma?
Bu çocuk bu saatte niye oyunda?
Ne yapsın? Ne yapsın?
Ne yapsın? Saat kaç ya? Çocuğun bir uyku düzeni var.
Saat. Ya buna sen mi karar veriyorsun? Senin gibi bir baba mı karar veriyor gerçekten? Estağfurullah.
Ben olayı henüz çözemedim. Yani anlatmak istiyorsanız bir baştan alabilir misiniz?
Kardeşim bak şimdi bizim bir şirketimiz var, tamam mı? Bir toplantı için benim müdür yardımcısına gitmem gerekti o gün.
Tamam. Peki müdür yardımcısıyla önemli bir konuşma için illa ev şart mıydı?
Toplantı vardı işte. Yani sadece ben değildim. Orada bizim muhasebecimiz vesaire de vardı. Onlar yakın olduğu için evleri gitti.
Tamam.
Of.
Daha sonrasında toplantıdan sonra bir kahve falan içelim dedik. Kahve içerken de benim üzerime kahve döküldü.
Peki tamam. Toplantı saat kaçtaydı abi?
Toplantı akşam üzeri 5'ten sonra yapıldı.
Akşam gece 5'te.
Gece 5'te değil canım, akşam üzeri.
Saat kaçta evden çıktığını da söyle.
Ha tamam.
12'de evden çıktı. 12'de evden çıkıyorsun akşam 5'teki toplantı için. Evet, çok güzel.
Tamam. Ondan sonra ne oldu?
Sonrasında benim üzerime kahve dökülünce koltuğa da döküldü aynı zamanda ve bu kız 1+1 evde yaşıyor. Yani ben ya sandalyede uyuyacaktım ya da yatak odasında uyuyacaktım.
Peki toplantı sırasında aranız küs müydü?
Hayır, biz toplantı sırasında küs değildik. Toplantıdan sonra oldu zaten ne olduysa.
Toplantı Akşamüstü 5 civarı gibi oldu dedin abi. Ondan sonra kahve döküldü saat de gece 3 sırası dedin. O zamandan bu zamana o evde miydin?
Hayır hayır. Kahve akşam döküldü saat 7'yi geçtikten sonra. Ve haliyle ben eve dönemedim.
Peki toplantı uzak mıydı evle alandaki mesafe?
Toplantı evimize uzaktı, evet.
Uzak mıydı? Arabayla gidip geliyorsun.
Ya Kadıköy'den Beşiktaş'a nasıl gelebilirim?
O kadın niye paylaşıyor story olarak senin yatakta yattığın resmini üstü çıplak bir şekilde?
Kadına ben mi dedim git de paylaş benim fotoğrafımı diye.
Paylaştı. Onu o kendisi yaptı diyorsun yani.
Abi bak ben şunu söyleyeyim bir kere. Bir kere evlisin. Bir kere çocuğun da var. Hani tamam toplantı olabilir, iş hayatı normal bir şey. Bu olabilir ama şimdi burada da şunu belirtmek istiyorum. Hani sen evli barklı bir adamsın, çocuğun var. Hani bundan sonraki hayatında belli bir sorumlulukları almak zorundasın zaten, değil mi? Yani yanılıyor muyum?
Evet. Evet.
E peki bu sorumluluklarından dolayı senin burada yapman gereken neydi abi? Toplantı bittikten sonra evine, eşine ve çocuklarına bir yardımları, eksikleri var mı? Ya da herhangi bir yardım ihtiyaçları var mı gibi bunun gibi faaliyetleri düşünmek zorunda değil misin?
Hayır, ben onları zaten her şekilde şey yapıyorum. Tedarik ediyorum. Herhangi bir eksikleri de yok yani.
E peki bu davranışından dolayı bu görüşle aynı sahipler mi abi? Değiller demek ki.
Nasıl yani?
Hani bu yapılan davranıştan dolayı demek ki aynı görüşe sahip değilsiniz. Buradan ben bunu çıkarıyorum. Yanılıyor muyum?
Hayır bak şöyle bir şey.
Ümit.
Efendim anne.
Hadi oğlum yat artık sen. Kapat.
Tamam.
Ya odadan çıkar mısın ya?
Abi sen nerede oturuyorsun?
Beşiktaş'ta.
Evin Beşiktaş'ta galiba değil mi?
Evet.
Toplantı yapılan yer neresiydi?
Kadıköy.
Kadıköy.
Yani köprüde ben buradan çıkıp eve dönmeye kalksam köprüde zaten 3 tane çevirmeye denk geleceğim.
Peki bu duruma düşer miye değer mi ya? Yani şimdi şunu söyleyeyim. Yani hatasız kul olmaz. Bunu hepimiz illaki biliyoruz. Her insanın yapacağı hataları vardır tabii. Örtbas etmemek elimize değildir ama şu da bir gerçek. Yani senin belli bir yaştan sonra alacağın sorumlulukların karşılarını zaten hayatında yaşamış oldukları tecrübenle zaten dile getirebilirsin. Onda sıkıntı yok. Ama yeri geliyor ki bazı insan davranışları iyi olacağını zannediyorsun ama yanılıyorsun. Tam tersi bir kere bak. Hani tamam kahve içme normaldir ama bak gece 3'te aynı yatakta fotoğraf atmasına izin verebilecek bir pozisyona geliyorsun. Bu yanlış. Bir kere senin o toplantı bittikten sonra eve dönme niyetinde bulunmaman yanlış. Evli barklı bir adamsın bir kere haram. Hani sevgili olsa neyse çünkü günümüz hayatta gençlerin az çok yaptığı bir şey aldatmaktır ama evlilikten sonra bu iş aşar. Çünkü belli bir yerden sonra sorumluluk alıyorsun sen. Bu haram yani. Günah. Hani sen o toplantı bittikten sonra eve dönme niyetinde olma. Gerekirse polis çevirsin, gerekirse ceza yazsın, gerekirse elindeki arabayı alsın. Sen o sorumluluğu kendi lehine getirmeyip de evine dönmemen büyük bir saçmalık ve büyük bir hata yani. O yüzden sen bu şu an yaptığın hatanın bedelini ödüyorsun abi. Yani hani affedersin kusura bakma çok şey söyleyebilirim ama kalp kırıcı konuşabilirim ama yani yapacak bir şey yok.
Emin sen kaç yaşındasın ya?
Ya iyi de
Ben 19 yaşındayım.
Bu adam kaç yaşında biliyor musun? 31 yaşında.
19 yaşındaki çocuğun sana söylediği laflara bak. Utanmaz adam. Çık git şimdi odadan.
Hayır yok.
Yaşında çocuk mu, eşek kadar adam olmuş çocuk mu bu?
Yani
Çık git, çık git şuradan. Ben Emin'le oynayacağım. Gider misin artık?
Neden anlamıyorsun? Bir dakika.
Mithat git, Mithat gider.
Ben o toplantıya neden ben biliyorsun?
Bak ben toplantıya gitmene bir şey
3 ay sonra
hayır bir de şöyle düşün abi.
demiyorum. Gidiyorsun zaten. Evde yapıyorsun top.
Karından ve çocuğundaki arandaki bağını koparabilecek kadar bir değersiz bir toplantısı yani çok da gitmek zorunda değil.
senin şu istediğin araba yok muydu? Bu 2021 model Evoque'lar senin çok hoşuna gitmişti.
Evet, evet. Konu buradan buraya nasıl geldi bir anla.
Evet. Ben o arabayı alabilmek için o işten gelecek parayla onunla uğraşıyorum. Ben o toplantıyı boşuna mı bağlamaya çalışıyorum orada?
Nasıl? Ne alakası var yani?
Ya illa hediye, illa bak bir kavgada illa hediyenin içine edeceksin değil mi? İlla bana önceden söyleteceksin o sürprizi.
Ne hediyesi ya? Ne hediyesi? Ne hediyesi? Ne hediyesi? Ne alakası var? Ne hediyesi?
Ben o toplantının akşamında yani iş kesinleştikten sonra Ahmet Bey'i aradım ve siparişi verdim.
Ne? Sen ciddi misin? Mithat o araba çok pahalı.
Arabaya.
Sen şaka mı yapıyorsun? At resmini at. İnanmıyorum. Nasıl sipariş verdirdin?
Ara kendin sor.
Tamam bekle.
Mithat bu arabanın siparişini verdi mi de.
Bekle arıyorum.
Diyorum aranızdaki buzlar yavaş yavaş erimeye başlıyor gibi.
Sesimi kapatıyorum buradan.
Kardeşim.
Alo Ahmet Bey, kusura bakmayın bu saatte rahatsız ediyorum. Sipariş verilmiş.
Artık kapıyı açar mısın? Eve gelebilir miyim?
Şimdi araya giriyorum kusura bakmayın ama.
Estağfurullah.
Şimdi güzel bir adım atmış olsan da abi şu anda ona olan güvenini daha kazanmış değilsin. Çünkü yapılmayacak bir hatayı yaptığı için merdivenlere yavaş yavaş çıkman lazım.
Yok ya Emin, ben öyle düşünmüyorum yani.
İlk merdiveni atmış olabilirsin.
Bence şey yani sonuçta sokağa çıkma yasağı var ve hani yasak için onun evinde kalıyor. Kızın resim atması da tamamen onun terbiyesizliği bence. Ben düşünmüyorum.
Tabii o da normal. Yani peki o resim atan kızla herhangi bir münasebe ya da herhangi bir kavga atmışlığınız var mı?
Benim mi?
Hı hı.
O görüntülü şirkette başladığından beri.
Yani çok aramızın iyi olduğu söylenemez. Belki beni kıskandırmak için bile yapmış olabilir adi kadın.
O da bir ihtimal.
Ben de sana bunu anlatıyorum.
Yani seni hikayeden gizlediğine göre illaki bir şey vardır.
Evet büyük ihtimal ben görünce böyle kızacağım falan düşündüğü için gizledi. Tat gel, açıyorum kapıyı.
Sonunda.
Emin teşekkür ederiz, sen de bir yardım etmeye çalıştın. Yani bizim problemlerimizle umarım kafan dolmamıştır.
Ya her gün karşılaştığım şeyler ya.
19 yaşında bir gencin bu kadar dürüst, namuslu, efendi ve iyi görüşlü olması şahsen beni çok mutlu etti.
O yüzden sıkıntı değil.
Her şey bir düzmeceydi.
Ya
Her şey bir oyundu. Şu an yayındasın, canlı yayındayız. <laughs> Senin gibi efendi birine denk gelene kadar iliğimiz kurudu. İnsanlar böyle ilişkilerde çok saçmalıyorlar bazen. Böyle para pul için karakterlerinden taviz verebiliyorlar maalesef.
ya aynen açıkçası. Yani ben de kendi tecrübelerimden insanlara bazı şeyler söylüyorum açıkçası.
Helal olsun.
Normalde karşıma gelen insanlar da genel yani dertlerini anlatıyorlar bana. Bazen bir şeyler söylemeye çalışıyorum ama anlamamazlıktan geliyorlar. Ben de yoluma devam ediyorum. Ondan
Allah helal olsun sana. Böyle bir şey gibi oldu, böyle bir hayat dersi gibi tatlı bir şey oldu.